Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mesela bir okul arkadaşınız kanka WePlay yükle dedi <clears throat> ve siz o kişi de ID'sini vermedi. Nasıl arkadaş eklersiniz? <clears throat> Yani ilk önce okula gittikten sonra ID'sini o kişi bir kağıda yazsın. Sonra WePlay'e girdiniz. Bak dur. Benim bir hesabım vardı, o da girebilirse. Heh. Aga. Ben bu hesabı Enes'i trollemek için açtım. Ama trolü yemedi. Şey yapacaktık. Bakın siz erkeksiniz. Şu an bu fotoğrafa bakmayın, tamam mı? Siz erkeksiniz. Böyle WePlay'i hiçbir şeyini bilmiyorsunuz. Sohbet odaya tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Ama bu aslında geleceğiniz yer mesaj. Adam ID'sini söyleyecek. Sonra arkadaş ekleye tıklayacaksınız. Sonra buradan arkadaşınızın ID'sini yazacaksınız. Tamam mı? İşte böyle. Benim ID'm de şu. Pardon. Durun bir dakika. Yeni oturum açmak için de Facebook hesabınıza girmeniz lazım. Bakın. Böyle ben mesela Bayern Münih hesabıma giriyorum. Sonra şuradan ID'nizi yazıyorsunuz. Benim ID'm işte bu. Bakın. Bakın kendim. 17 seviye olmuşum. Bak bir Enes. Bu da size kaç kişi hediye attı bunu gösteriyor. Mesela Enes yani Muzlu Relet bana 836 beğeni atmış. Ay hediye atmış. Hediyeyi de şöyle yapıyorsun.
Mesela bir sürü arkadaşınız var. Benim bu hesabımdaki gibi. Bir arkadaşınıza hediye atmak istiyorsunuz. Geliyorsunuz. Grup. Şimdi diyeceksiniz ki bütün gruba nasıl ben hediye atacağım? Şu 3 noktaya tıklıyorsunuz. Sonra mesela bu Alan Baker sizin arkadaşınız. CFG köpek olmuş arkadaşlar. <laughs> Şuraya geliyor. Sonra Alan Baker'a şurada hediye ekle diyor. Buradan bu paranızla mesela ona gül atmak istiyorsunuz. Sizin de 5 liranız var. İşte böyle atıyorsunuz. Sonrasına bakın. Şimdi diyeceksiniz yorumlara. Peki Yusuf der muhtemelen ya da Gökalp. Gökalp yüklemiyor da annesi izin vermiyor da. Bakın şu göreve tıklayacaksınız. Köstebek kim yazıyor burada, bakın köstebek kim. Sonra mesela siz köstebek kim oynamak istemedi canınız. Geliyorsunuz. Mesela sohbet oyna. Yani sohbet odası nasıl oynanıyor size göstereyim. Ya şuradan arkadaşlar, ya şuradan bir sohbet şey yapıyorsunuz. Bir sohbete gidiyorsunuz ya da diyeceksiniz ki arkadaşımın sohbetine nasıl gireceğim. Böyle mesela Lord Ghost.
Bobby 31.
Böyle.
Numune şeyler.
Videodayım.
Bobby hoş geldin.
Aa, bu bizim gruptan da hatırladım.
Abi var ya.
Videodayım.
Siz mi davet ediyorsunuz lan bunları?
Yo.
Bir şey söyleyeceğim var ya. Bir tane odaya gitmişim tamam zarflı.
Buğra.
Adam da o adamlar 20
Bu arada Yellow Buğra. Aga. Adam gidip yanlışlıkla 4000 Robux almış. Şimdi inanmayacaksınız. Siktir lan diyeceksiniz. Aga. Durun. Bir dakika.
Bak. Ya işte Roblox'ta premium'u var ya. Ay Roblox'ta diyorum. Şeyde ismi neydi? Bırakayım da. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.